Beğenmedim. Sadece bulgur beğendim.
Ben hiç sert bulamadım.
Cacığı da beğenmedim.
Cacığı da beğenmedin.
Neden?
Salatalığı az. Sadece yoğurt yemiş gibi oldum. Yani beğenmedim.
Peki afiyet olsun.
Zaten cacık böyle olur. Su
Yok, bu
Cacık böyle olur yani.
olmaz ki.
cacık değil, bunda su yok yani. Bu cacık değil, hayır bu yoğurt.
Evet.
Evet, biraz sulu
Hayır, ben su
Hayır.
olması gerekiyor.
katmam.
Bir de
O zaman cacık olmuyor, yoğurt deyin siz.
Ben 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 cacığa su katmam.
O siz katmazsınız
Yok, evet,
Hayır, ben
ama orijinalinde su
katılması lazım.
de yani gittiğim yerde ben yediğim cacıklarda da su katılmasını sevmiyorum.
vardır. Ben hiç...
O zaman ayran gibi geliyor bana.
İşte cacık öyle oluyor.
Ben bunu böyle yapıyorum ama ben böyle biliyorum.
Cacık sulu oluyor. Bu yoğurt.
Asumancığım, meseleye noktayı koyalım istersen.
Cacık, bildiğimiz cacık. E, su katılır mı içine yoksa sadece yoğurttan mı yapılır? Yazın mı?
Cacığa su konulur normalde. Ama bir de susuz yapılan kuru cacık diye bir şey var.
Madem ayrılıyor kuru ve normal cacık diye, o zaman belirtmen gerek.
Evet, kesinlikle.
Zeliha, seninle devam edelim. Artı puanı aldı mı?
Şimdi arkada. Efendim?
Saç, saçta kavurursa puanı alır dedim.
Evet. Evet. Nerede yaptın?
Normalde ben bunu ayrı saca benzer ama kulplu bir tavada yaptım. Aynı incelikte bir tavada yaptım. Ama daha sonra ısıtıp, yani tavayı ısıtıp tekrar içine döküp buraya ayrıca sunum yapmak istedim.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Züleyha'nın biraz çiğ şey özür dilerim sert olmuş dediğinde ben hatta arkadaşlar gördüm bilmiyorum. Birkaç tane yedim. Kenarlarında büyük ihtimalle kalanlar. Çünkü orta kısımda kalanlar bana denk gelmiş yumuşak. Hatta şu şekilde gösterebilirim. Yedim de.
Nasıl anlayacağız öyle görüp yumuşak olduğunu? Yani bir mantıklı bir şey söylesin.
Ya ben söylüyorum, benim için pişmişti.
Gerçekten darlanıyorum ya.
Bence saç kavurma da olmuş. Pilav da çok lezzetliydi. Cacığın olmamış. Onu söylemek istiyorum. Cacık evet, arkadaşlara katılıyorum. Yoğurt. Ama sarımsağı da çok yoğun. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Evet Gülşah, sabırsızlıkla yorum yapmak istiyorsun. Buyur.
Evet, eti.
Evet evet. Bekliyorum canım.
Et, evet et pişmemiş. Benim etim daha güzel.
Pişmemiş.
Evet, et bana çok sert geldi. Pilavın çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş. Eline sağlık. Ama gerçekten bu cacık, cacık olmamış.
Afiyet olsun. Su katsaydım o zaman ayran derdiniz.
Yoğurt olmuş. Yok ya, biraz su katabilirdin.
Salatalığı doğramışsın, ayran diye karşımıza koymuşsun cacık diye derdiniz.
Yoğurt böyle parça parça geliyor. Yani yoğurtu çırpıp böyle şey yapman gerek.
İçinde bunun karışık olduğunu fark etmediniz mi? Süzme yoğurtla normal yoğurdun karışımı olduğunu fark etmediniz.
Ay, fark etmedim.
İşte fark etseydiniz o zaman bana böyle gelebilirdiniz.
O zaman şöyle, sadece normal yoğurtla yapmış olsaydınız o zaman size su kattınız mı katmadınız mı demezdik belki.
Ama normal yoğurtla yapsaydım bu sefer zaten sıvı gibi olacak, cıvık olacaktı.
E, cacık zaten adı üstünde cıvık.
Anlatabiliyor muyum? Hayır. İşte benim bana göre ben ikisini karıştırdım ve böyle bir şey yaptım.
Cacık.
Çünkü ben evde de süzme yoğurtla beraber karıştırdım. Çünkü ikisinin kıvamını çok seviyorum. Birbirine toparlayıcı geliyor.
Siz seviyorsunuz, evet.
Ve bugüne kadar da bütün yaptığım insanlar da çok sevdi. Soğukluk, hatta ben bunun içine aslında buz atıyorum.
Yok, soğukluğu falan çok güzel. Ba- e, nanesi de çok güzel.
Evet. Evet, buz atıyorum.
E, fakat cacık gibi olmamış.
Asuman Hanım, o buz Eriyor ya içinde. Evet ama burada buz olmadığı için atamadım. O yüzden dolapta çok uzun beklettim.
Evet.
Ee, genel baktığımızda sadece pilavını çok beğendim.
Genel baktığımızda peki saç kavurmayı saçta yaparsa, yapmazsa senin için anlamı var mı?
Yok. O zaman normal et sote gibi bir şey oluyor yani.
Et sote mi?
Et sote değil ama yani tavada kavurma oluyor o zaman. Tava kavurma deseydin.
Öyle mi oluyor?
Saçta değil ya, o yüzden.
Okey. Sonra cevabını vereceğim Asuman Hanım.
Niye alkış hak etti?
Sonra vereceğim. Çünkü et sote dediği için sonra ona bir cevap vereceğim.
Ha. Peki. Ebru'da sıra o zaman.
Öncelikle saçta yapmamış. Bence de et sote. Et sote zaten aynı malzemeler. Tavada yaparsın. Aynısı olmuş. Et sote, bunu ben kabul etmiyorum. Bu saç tava değil. Bu saç tava değildi. Bu bildiğin et soteydi. Ben söyleyince kabul etmiyorsunuz ama başkaları söyleyince hmm, teşekkürler.
Yani et sertti. Kavururken mi artık içine tuzu önce mi koydu sonra mı bilemiyorum ama et sertti.
Cacığa gelince sizin misafirlerinizin ne sevdiği beni hiç alakadar etmiyor. Bu yoğurt içinde su olması lazım cacık olması için.
Hmm.
Su göremiyorum. Ben yoğurdu almışsınız, getirmişsiniz, salatalık bu kadar, hiçbir şey yok.
Hmm.
Bulgur pilavınız güzel.
Koma.
Peki cacığa başka ne katılır salatalıktan hariç?
Su katması lazım. Su katabilir, soda katabilir.
He?
Soda, evet tabii ki soda çok güzel olur lütfen.
Ne soda? Ha bunu sende duydum. İlk o. Gerekeni zaten koymuş. Nanesini, yağını, salatalığı, yoğurdunu.
Suyu yok benim için yoğurda zaten su yok.
Bir de soda. Soda.
Su diyorum şu an.
Yarın ben...
Soda koymak teyzeciğim.
Anneciğim bu şey yapmak için, yorum yapmak için yapıyor. Sakin ol.
Soda koymak zorunda
Anneciğim
Evet belli belli.
değil.
sen sakin ol, ben cevap
Bir dakika.
Belli.
vereceğim şimdi.
Belli.
Soda koymak zorunda değil ama su olması lazım. Cacık dediğin sıvı kıvamda olur. Bu yoğurt.
Sıvı olur.
Evet, sıvı olur.
Bakın, bakın, bakın.
O fazla.